Herkese merhaba. Ee, Ford Taunus aracımızda bazen kaloriferler bozuluyor. Bu sıcak soğuk konumu bayağı da bir sertleşmiş. Çalışmıyor. Mesela bizimki çalışmıyor. Yani sadece sıcak konumda şu an. Hani e, maviye de alsak yani soğuk konuma hala sıcak üflemeye devam ediyor, özellikle yazları. Bunun için yapacağımız tek, tek şey var. Daha doğrusu tornavidamızı da alalım. <clears throat> Aküyü söküp e, biraz geri alacağız. Kaloriferimiz buradan. Sonra buraları söküp e, içeride kutusu var onun. O kutuyu açacağız. Onu da şimdi göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, kaloriferimizi söktük. Burayı açtık. Şurada bir şey var bakın. Bak şunu açtığımız takdirde görüyor musunuz? Şunu. A- açıyoruz. Arabamız e, artık sıcak üflemiyor yazları. Bunu yaptığımız takdirde arabamız sıcak üflemeyecektir kaloriferimizden. Yani daha rahat yolculuklar edebileceğiz hep birlikte. Herkese iyi yolculuklar dilerim. Sorunuzu, sorularınızı yanıtlayabilirim. Herkese saygılar, sevgiler.